Merhaba.
Merhaba. Hayrola Niyazi, sen kahveye gelir miydin?
Şöyle bir bakayım dedim. O ne?
Yarış tahmini.
Toto mu?
Yok canım. Atlar, at yarışları.
Sen burada bekle. Selahattin Bey, dört bin lira.
Kim bunlar?
İlki Yaşar, sekiz bin iki yüz lira. Halil, on iki bin beş yüz lira.
Üstümde para yok, yarın vereyim.
Yarın mı? Dün de yarın demiştin.
E, yarın söz.
Bir haftadır aynı lafı tekrarlıyorsun. Kazım abi sevmez böyle şeyleri. Sana on gün mühlet. Vermezsen evine haciz getiririm.
Kazım tahsilat şefi mi? Ne vergisi bu? Gelir vergisi mi?
Ne diyorsun be?
Evet. <laughs>
Anladın mı?
Anladım.
Ne biçim vergi memurları be? Pazar günü vergi mi toplanır?
Vergi memurları değildi.
Ne topluyorlardı peki?
At yarışı borçlarını. Sen karışma.
<laughs>
Ha?
Sen karı mısın yüzünü bu kadar boyuyorsun lan he? <laughs>
Şimdi ben sana gösteririm. Kemiklerini kırmazsam namussuzum.
Polis geliyor Davut.
Vay canım kardeşim. Uzun zamandır konuşamamıştık seninle. İyi misin?
İyiyim sağ ol.
Ah, seni birden tanıyamadım, affedersin.
Ben seni zaten tanıyamadım.
Ay, ziyan yok canım, hadi hoşça kal.
Herif beni boğuyor, sonra da canım kardeşim diyor. <laughs> Öptü de, Allah Allah.
Ne yaptın? Bu Davut seni çiğ çiğ yer Niyazi.
Halbuki benim haşlamam iyi olur.
Aman yürü.
Bakıyorum neşen yerinde.
Nasıl neşeli olmam? Hiçbirinize borcum kalmadı.
Fazla sevinme. Daha ayın başındayız. İki gün sonra gelip veresiye diye yalvaracaksın. O zaman da canını okurum.
Ağzını hayıra aç kasap. Yıllarca bize sığır eti diye eşek eti yedirdin. Biz de eşek eti yiye yiye eşek olduk. Hadi eyvallah. Martılar, martılar uçuyor. Gökte uçuyor martılar, denizde kum gibi balıklar. Bir kilo istavrite üç yüz lira diyorlar. Olmuyor, olmuyor. Aklım hep fiyatlarda. Çocuklara ayakkabı, karıya manto lazımken benim martılarla işim ne? Hem senelerdir beyit yazıyorum, elime geçen ne? İçimde karamela çıkacak. Peki sonuç? Madalya mı taktılar? Neymiş? Martılardan bahsedecekmişim. Göklerde süzülüşünden bahsedecekmişim. Süzülen biri varsa o da benim. Geçim sıkıntısından süzülüyorum. Tabii peynirden bahsedeceğim. Patates soğandan bahsedeceğim. Tencereye onlar giriyor, martılar değil. Martılar tencereye girmiyor. Martılar, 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 martı halim, şey, buyur patron.
Aferin Niyazi! Aferin sana. İşte hep böyle martılardan bahset.
Martılar, martılar. Yahnisini mi yapıyoruz yoksa tavasını mı? Martılardan kes bir döner yağsız olsun. Yanında martı yumurtası rafadan olsun.
Herif kalk, öğlen oldu.
<laughs> Martı geldi.
Pazar günü bu kadar zıbarıp yatılmaz ki. Martılarmış. Kasap manav bitti, şimdi martılara sıra geldi. Hadi herkes seni sofrada bekliyor.
Martı yumurtası var mı?
Hı?
Martı yumurtaları rafadan olsun.
Aman!
<laughs> Martı kızdı. <laughs> Siz buna kuru fasulye mi diyorsunuz?
Ya ne olacaktı?
Ben çorba zannettim. İçinde hiç fasulye görmeyince.
Otuz üç liralık fasulye bu kadar olur. Beğenmedinse git lokantada ye. Hadi, hadi sana güle güle.
Baba, bana bisiklet almayı unutma. Ne olur benim güzel babacığıma.
Aman kornası da olsun.
Aman bana kalırsa borazanı da olsun.
Ben bir hava alıp geleyim.
Al bakalım. Zaten başka bir şey aldığın yok. Akşama aldığın havayı getir de bir güzel tavasını yapayım ha?
Yarım kilo mu olsun yoksa bir kilo mu?
Şimdi sana dalga geçmeyi gösteririm ben. Hmm.
Ah!